Enes ve Esma.
Enes ve Esma.
Buradan bak şöyle atacaksın. Şöyle tam böyle en öndeki maviye denk getirecek şekilde. Olmadı. Bir daha at.
Anladı.
1, 2, 3. 3 tane kaldı. 3 tane devirdim.
Evet, dur.
Şimdi sen at tekrar.
Tamam. Ama bu sefer şey yapmayacağım.
Tamam ama sen de tam karşıya geç. Güzel isabet al.
Tamam. Tam su kalacak.
Heh. Biraz yaklaşabilirsin. Küçüksün. Heh, at. At bakalım. 2 tane devirdin. Bak şöyle atacaksın.
Bir tane daha.
Aşağıdan.
Yok, yapma, yapma.
Hop. Yapmayayım mı? Tamam.
Ben kazandım, ben kazandım, ben kazandım. Anne ben kazandım.
Enes gel sen de at. Hadi Enes. Nasıl atacaksın göster. Şimdi Esma bana bak. Nasıl atıyorum.
Enes bak bize.
Hop. Esma dur. Sıra bende. Bak böyle tutuyorum Esma.
Hı?
Gördün mü? Çekil şimdi. 1, 2, 3. At.
Bak, bak. Nasıl?
Evet öyle tutacaksın. Aşağıdan yuvarla. Havadan attın ama olsun. İyi vurdun.
Bir daha atıyoruz.
Benim topum bu.
Dur.
Olur mu oğlum? Bulaşık süngeri o. Sert bir şey lazım. Devirmez ki. 1, 2, 3. Huhu.
Dur anne. Dur.
3 devirdim. 3 kaldı.
Servisten dur.
Hemen diz.
Tamam.
Tamamen gücünü topsun.
Anne bu sefer böyle. Bir tane.
Bunu yapman gerek anne.
Anne sıra bende.
Benim çok yoruldu benim de. Sizin de dinlenmeniz lazım.
Esma iki topu birden mi atacaksın?
Elime işte bunu kurutmak lazım.